Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane önemli güncellemeden bahsedeceğim. Ve şunu da unutmadan geçmeyeyim arkadaşlar. M4'ü olmayıp, Buz Diyarı M4'ü olmayıp birikimi olan arkadaşlarım benimle iletişime geçebilir. Klasik sandıklarını biriktirdi, klasik sandıklarını bana açtırabilir. Çıkmazsa da bir güzellik olabilir benden size. Arkadaşlar şöyle bildiğimiz üzere oyunumuza iki tane çok güzel güncellemeler geldi. İlkini zaten biliyoruz. Bir sonraki nihai seti şu anda yayında olan nihai setle parçacığıyla değiş tokuş yapabiliyoruz. Onu nasıl mı yapıyoruz dersek şöyle buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada ön sipariş var. Ön siparişe tıklıyoruz. Buradan şu an halihazırda olan nihai setle değiş tokuş yaptırabiliyoruz. Mesela ben şuradan maksimum 3 tanesiyle takas yapayım. Çünkü bende vardı önceki. Hemen şöyle maksimum yaptım. Şuradan ayarlardan sesi ben birazcık kısayım arkadaşlar. Şöyle hafif ses kısayım, sizi de rahatsız etmesin. Efekt seslerini de şöyle bir kısayım. Tamamdır. Şöyle, şimdi daha güzel oldu. Evet, ne anlatıyordum? Şuradan böyle yapıyoruz. Burada da normalde şu an mesela 50 tane küçük parça biriktirdiğin zaman bir adet bundan alıyordu. Şimdi 40 tane verip bir tane bundan alıyoruz. Ve 540 UC onlu çekiliş yapıyoruz ya. PUBG burada bize bir güzellik yapıyor. %60 indirimli vererek UC'mizi buradan verdiriyor bize. Şuradan 210 UC verip buradan bir tane onlu, bir sonraki gelecek nihaiye bir tane onlu beleşten vurabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi toplamda orada 3 adet değiştirme şeyimiz var. 40, 80, 120 yapıyor. Hemen şöyle buraya şu anki nihaiye geliyoruz. 120 adet küçük parçacığımız olmak zorunda. Şu an bende 20 tane var. Şuraya geldik. Bir tane de normal düz var. Bunu da parçalayalım arkadaşlar. Şöyle bunu da parçalayalım. 70 tane oldu. Şimdi şurayı 120 yaptığımız zaman oradan gidip 3 tane daha alıyoruz. Toplamda 3, 3, 6, bir tane de onlu çekilişimiz var. Yani bir sonraki nihai seti bedavaya getirdik sayılır arkadaşlar. Hemen şöyle günün ilkini denemeden önce ben nihailerde genelde tüm çarklardaki günün ilklerini deniyorum arkadaşlar.
O da şöyle mesela bunun günün ilkini denedim. Tüm çarklar hiç şey olmadan, nihai set açmadan önce genelde tüm çarkların günün ilkini deniyorum. Öyle açıyorum nihai seti. Öyle biraz daha şanslı olduğumu hissediyorum. Orayı daha sonra geleceğiz. Oraya daha sonra geleceğiz. Günün ilkini açalım mesela şimdi. Bir şey vermedi. Şuradan Godzilla. Hemen buradan da bir günün ilkini açalım. Her zamanki gibi Godzilla gene vermemeye devam ediyor. Buradan yıl dönümü sandığı. Şuradan hemen bir yıl dönümü sandığını da açalım. Gümüş para. Okey. Başka var mı? Yok. Sandığı açalım. Bakalım ne varmış sandıkta. Hiçbir şey yok. Şimdi şuradan da bir X-Suite'i denersek hemen hızlıca. Onun da günün ilkini denemiş olalım. Yani ben böyle daha şanslı olduğunu hissediyorum. Tüm günlüklerini harcadığımız zaman, sonraki nihai seti geçtiğimiz zaman daha şanslı olduğumu hissediyorum. Ya daha güzel parçalar kazanacağımı inanıyorum. 3 boya. Hemen şimdi nihai setimize gelelim. Şöyle öncelikle günün ilkini bir vuralım. Şöyle yapalım. Bir dakika. Sahra kupon yüzde pardon 50 UC indirim kuponumuz varmış. Onu da şöyle hemen bir onluyla vuralım. Bakalım ilk onlumuzda bir şey gelmedi. Şöyle bir tane daha Sahra Prenses 50 UC indirim kuponu varmış. İkinci onlumuzda Molly geldi. Molly güzeldir. Güzel. Üçüncü onlumuzda <clears throat> Üçüncü onlumuzda da bir şey vermedi. Şöyle tekli tekli açsam. Şurayı bir alsam. Şöyle bir tekli. Tamam. 98 oldu. Şöyle bir tekli. 98'de verdi. Sadece 98'de verdi. Şöyle başka bakalım. Sahra 30 UC'de varmış. Açalım hemen.
Buradaki çantayı ben çok istiyordum. O da olmadı. Şöyle maksat buradaki kuponlar bitsin. Ne kadar varmış ya? Ah, son kalmış. Şimdi buradaki bu bir tane aldığımız parçayı da bozduralım. Okey. Şimdi şuraya gelip tekrardan ön siparişe gelelim. Şuradan 120 tane verip 3 tane daha alalım. Çok iyi. Şimdi o gelecek olan ayın 26'sında süresi dolacakmış. 6 gün yaklaşık 5 gün sonra gelecek olan yeni nihai setimiz böyle. Büyük ihtimal maskesi de şey olacak, nihai olacak, kaskı da nihai olacak, kıyafeti de toplamda 3 adet nihaimiz olacak bir çarkın içerisinde. Bir de arkadaşlar şunu anlatmadan geçmeyeyim size. Koleksiyonlara geldiğimizde hazinelerde, kıyafetlerde malum eldiven var bakın. Bu eldiveni alabilmek için 200 puan topla diyor. Buraya geliyoruz mesela ben 60 puan toplamışım. Buradan hiç bir mole almışım. 2 puan öyle toplamışım. Önceki o yeni gelen nihayeden hiçbir şey almamışım, toplamamışım. Bir sonraki gelecek olan nihayinin önceki nihayesinde mesela bir tek kaykayını almamışım. Oradan bir 23 puan eksiğim var. 66 puan buradan almışım. Bir sonraki nihayede fullleyeceğimi düşünüyorum. 125 puan da buradan aldığım zaman zaten otomatik olarak 200'ün üzerine çıktığım için bana buradan eldiveni verecek arkadaşlar. Yani amacımız eldiveni almak. Şimdi ikinci önemli husus da arkadaşlar oyunumuza mükemmel mi mükemmel bir çark sistemi geldi. Hemen şuradan şu free'yi de alayım. Mükemmel mi mükemmel bir çark sistemi geldi arkadaşlar. Şimdi ilk defa bunu yapıyor PUBG bize. Kendi destansılarımızı, kendi diğer kıyafetlerimizi çarkın içine biz seçebiliyoruz. Mesela buradan seç diyoruz. Ben şu kıyafeti istiyorum, bir de bu kıyafeti istiyorum. Efsanelerde şu çantayı istiyorum, şu çantayı istiyorum, bu çantayı istiyorum. 8 tane seçebiliyorum. Şu silah desenini istiyorum. Şu silah desenini istiyorum. Şu arabayı istiyorum. 6 oldu. Şu çantayı istiyorum. 7 oldu. Bir de şu arabayı istiyorum. 8 oldu. Epiklerde ise mevcutlar zaten bende mevcut var. 6 tane seçebiliyormuşum. Mevcut olmayanları seçiyorum. Epiklerde ise.
5. Epiklerde de mevcut olmayanları seçtim. Standartlarda da şunu, şunu, boyayı güzel. Bu da güzel, bu da güzel. Sonra bir de bu ve gümüş parayı seçeyim. Seçimi tamamla. Seçimi tamamladık arkadaşlar. Şimdi günün ilkini bir kez vuruyorum. Böyle bir çark getirdi. Bir de sol altta gördüğünüz üzere 100 tane açtığım zaman bir tane çekme hakkı veriyor. İşte 40 tane açtığım zaman bir tane Epic'ten veriyor, Efsanevi'den veriyor vesaire vesaire. Şimdi buradan kupon kullanmıyorum. Zaten 300 UC, kupon kullansam ne kullanmasam ne. Hemen bir tane onlu vuralım. Hep ilk başlarda duruyor. Hiç ilerleyenlerde durmuyor. Gümüş parça, felsefe vesaire. Geçtim. Hızlıca hemen animasyonu geç yapıyorum. Birkaç tane vuracağım arkadaşlar. Şöyle amacım. Bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Mesela efsanevi destansıları 3 defa değiştirme hakkımız var. Yani toplamda 6 tane destansı gelmişti ya. Onların hepsini bize verdiriyor. Belli bir UC karşılığında. Şöyle bir türlü gelmiyor. Şöyle kupon kullanma. Evet. İlk destansımızı aldık arkadaşlar. Onu da şöyle yapıyoruz. Ödül havuzu, bir dakika, sıfırlama, şuraya gel. Ödül havuzunda şunları, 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 şunları seçelim. Şöyle ödül havuzumuzu da seçelim. Tamam. Epic'te de 10 tane seçmemizi istiyor. Epic'te de şöyle 10 tane seçmemizi istiyor. Seçemedik. Neyse. Şöyle bunda da en fazlaları şey yapayım, seçeyim. Şöyle 3 boya, 2 boya, 5 materyal. Tamam. Ödül havuzunu da onayladık. Şöyle ikinci destansımızı da alalım hızlı bir şekilde. Alamadık. Şöyle bunda da alamadık. Şöyle Allah Allah, hiç gelmiyor. AKB geldi. Uaz'ımız geldi. Çok iyi. Artı 20 puan daha buradan kastık. Şöyle bir onu daha vurduğum zaman size şu aşağıdaki şeyi göstereceğim. Gümüş paraya döndü. Şöyle Bir adet kullanabiliyorum ama evet, tüm sandıkları aç dediğimiz zaman burada mesela şöyle tüm sandıkları aç. Seçimi tamamla. Okey. Buradan da seçimi tamamla diyeceğiz. Sorma. Okey. Bir daha sorma. Tamam. Şunları da hemen seçelim. Okey. Seçtik. Burayı da hemen mevcut diyormuş. Geçelim buraları. Şu mevcut olmayanları bir alalım. Şöyle hemen hızlıca seçmeye çalışıyorum. Rastgele ödül seçici tıkladığınız zaman arkadaşlar sizde olanları veriyor. Tamam, burayı da okeyledik. Destansıları da okeyledik. Şimdi Epic'te Epic sandığımızı açalım. Tamam, güzel, okey. Tüm çakma mumyaları <laughs> tamamladık arkadaşlar bu etkinlik sayesinde. Bu etkinlik ayın kaçına kadar devam ediyormuş? 5. ayın 15'ine kadar devam ediyormuş bu etkinlik. Şimdi burada da iki defa açma şeyimiz var. Tüm sandıkları aç dediğimiz zaman Dino Park çantasını aldık. Anubis kaskını aldık. Okey. Evet, seviyemiz atladı. Tüm sandıkları aç. Anubis maskesini aldık arkadaşlar. Böyle her yüz olduğu zaman açıyoruz. Her yüz olduğu zaman açıyoruz. Bu çarkımız da bu kadardı. Çok iyi bir çark. Mesela ücretsiz yenileme hakkımız 3 taneymiş. 3 tane yenileme hakkımız kalmış. Şimdi tekrardan seçiyor muyuz? Ha, tekrardan seçtirmiyor. Mevcut olanlar dışarısında bize diğerlerinden veriyor. O da şöyle arkadaşlar, hemen size de şöyle göstereyim. Mesela Animus geldi ya, bir dahaki yüzde mesela vermeyecek bize Animus'u. Şöyle. Şöyle hemen göstereyim onu da size. Hemen 100 yapayım. 40'tayız. Şöyle 50'deyiz. 60'tayız. 360 UC'ye açılıyor arkadaşlar. Çok uygun bence. 80'deyiz.
Kupon kullanma. Kuponları şeye saklıyorum arkadaşlar. X Suite'e saklıyorum. Bir sonraki videolarımda da X Suite sandığı açacağım. Evet, şu an 100 tane oldu arkadaşlar. Şuraya geldik. Sandıkları açalım. Güzel. Hiç şey çıkartamadım. Malzeme şeyi. Burayı da açalım. Bunlar da gümüş paraya dönüyor arkadaşlar. Çok iyi. Efsanevilerden açalım. Bakalım neler verecek. Ani Mustafa, Dino Park tavası, maske verdi bir de. Çok iyi. Şimdi bende mevcut olan bir önceki kıyafetle destansı başlığı vermeyecek. Diğerlerinden verecek. Bakalım öyle mi? Evet, Dino Park'ı verdi arkadaşlar. O da mevcut yazdı. Bir sonraki yüzde de onu vermeyecek. Böyle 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 çark devam edecek arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Esen kalın.